Kişi ama işte ama şöyle bir şey yani biri ne?
Var mıdır acaba? Ama ben şunu duymuştum. Bir ünlü çift beyefendi, hayır hanımefendiyi sahnede görüp aşık olmuştu.
Hı. Birbirini mi alkışlıyor? <laughs> Evet.
Sonra evlendiler. Evinin bir köşesine sahne yaptırmış.
Gerçekten misiniz?
Onu böyle eşine diyormuş ki hadi bana özel konser, sahneye çıkar gibi ışıklı mışıklı müzikli.
Şimdi düşünsene o kadını.
Düşünsene. Uuu, mutluluk formüllerine bakın.
Hayır ama kadını düş- Ama zaten şimdi bak bunu söyleyecektim.
Sonra boşandılar ama.
Çok mu şarkı söylüyor?
Kadını düşünsene, sahnede değilsem ben yokum gibi bir his
Evet.
Tabii ki.
yükleniyor.
Evet.
Yani eğer o
Adam onu çünkü sahnede deliler gibi aşık olmuş.
Ama salona sahne kurmak nedir ya?
Evi bir salonun bir köşesi sahneymiş ya.
insan insan ruhunun atlası ne?
Ama belki iyi geldi onlara hani.
E, iyi gelseydi evlilikleri devam ederdi. Boşandılar.
Bak şu an konuştuğumuz şeyi düşündüğümüzde nasıl mutlu olabilir insan? Düşünsene insan ruhunun bak hangi dehlizlerdeyiz bak ne acayip işler değil mi? Neler geçiyor aklından insanların.
Evet. Şimdi yeni yıl geliyor. O aklımızdan geçen şeyler yeni yeni güzelliklerle. Bence yeni yılda hepimiz mutlu olacağız. Kim nereye sahne kuruyorsa kursun.
Kursun.
Salona sahne mi kuruyorlar? Ne yapıyorlar? Biz bir gidelim, yeni yıl geliyor ya. Bir yılbaşı ağaçları, inanılmaz güzel ağaçlar var. Bir izleyelim.
Gidelim bakalım.
Ayhan yılbaşı ağaçlarını bizim için çekti. Bakalım neler çekmiş.
Her bütçeye uygun. Mesela bu doksan santim iki yüz T L. Bu bir metre iki yüz elli T L. Allah. iki yüz elli T L. bir elli, bir buçuk. Burada, e, iki metre iki buçuk. Bu da iki metre. iki metre on santim üç buçuk. Ve en pahalısına geliyoruz. Parayla bir derdimiz yok. Yeter ki en iyisi olsun diyorsanız altı bin T L. iki buçuk metre ve altı bin T L.
Tabii bu sadece başlangıç.
altı bin liralık çam ağacını aldık.
Evet.
Süsleyeceğiz. Işıklar lazım.
Tabii.
Ee, süsler lazım böyle güzel güzel.
Vatandaşın kendi tercihine bağlı. O da iki bin lira, tabii iki bin lira süs de koyabilir, sekiz bin lira süs de koyabilir.
Noel babalar lazım. Öyle mi?
Tabii altı bin lira süs de koyabilir. O vatandaşın kendi en güzel o ağaç on üç bin dört yüz liraya mal olur.
Şöyle en pahalı güzel. Hiçbir eksik olmasın. on üç bin dört yüz lira.
Ama ağaç olur.
Süsler için ne kadar harcayacağınız tamamen zevkinize ve bütçenize bağlı.
yüz elli T L. Her bir tanesi yüz elli T L.
Değil mi? Ağaç süslemesinde.
Evet, bunlar ne kadar?
Bunlar tanesi yüz elli lira, beş tanesi böyle.
beş tanesi yüz elli mi?
yüz elli, evet.
Onun da mı beş tanesi yüz elli?
Yok, bunun evet yüz elli.
Bunun teki yüz elli. Bunun beş tanesi yüz elli yaptı üç yüz lira. Evet.
O, o da aynı seksen lira paketi.
Evet, iki dört yüz yaptı.
Evet. Ondan sonra şeker kullanıyorlar.
Şeker. Nerede şekerler?
Bunlar.
Evet.
Paketi yüz elli lira. beş altı pakette bundan alıyorlar.
Tamam. Ne kadar yaptı bu?
Bunu da kullan. Ee, altı yüz
altı yüz, e, iki dört yüz yaptı üç bin lira.
üç bin lira.
Evet.
Ondan sonra kampanya soktuğumuz bu toplardan alıyorlar.
Evet.
beş altı paket. beş paket sinemaya yüz lira, beş lira.
beş paket aldık. üç bin, üç bin beş yüz yaptık.
Evet. Ee, Bir tane çam kepeni alıyorlar.
Evet.
Bunu almıyorlar da bunun biraz daha kalitelisi var. üç yüz lira.
Şunlar var.
Tabii bir dakika.
Evet.
Ee, ondan sonra da zincir boncuk kullanıyorlar. Bunun tanesi, evet, tanesi yüz lira.
Evet, şuradaki gibi açığı da var zaten. yüz lira, altı yüz.
iki üç tane bundan kullanıyor. üç tane falan kullanıyor. Büyük ağacın alt eteğine biraz daha büyük çiçeklerden kullanıyoruz. altı paket.
Evet. Alt, elli lira paketimiz.
Paketi yüz elli lira. yüz elli.
yüz elli.
yüz elli lira paketi.
altı paket.
Evet. Bunu da kullandığı zaman Noel babamız, ağacımız tamamlıyor.
dört dokuz yapıyor.
Evet. beş.
beş bin liraya yaklaştık.
Tabii ışıklar da olmazsa olmaz.
iki yüz lira tanesi on metre. O altı metre, o e, iki buçuk metre ağaca üç tane bu ışıktan koyduğun zaman ağaç çok güzel.
on metre. altı yüz oldu.
Tabii. Çünkü süsleme ışıkla oluyor.
Biz şu ana kadar bir on bir bin lira yaptık.
Evet.
altı, beş daha on bir bin lira.
Evet.
Tabii bunun ucu açık.
Seçenek çok, fiyat tamamen size bağlı.
iki yüz elli liralık ağacı alıp bin liraya çıkabiliyorlar.
Bir şey yok. Ya da bin lira, bin, bin liraya da çıkabilirsiniz.
Ee, bin liralık ağacı alıp üç bin liraya çıkabiliyorlar.
Evet.
iki bin liralık ağacımız var. Aldığı zaman dört bin beş yüz beş bin liraya çıkabiliyor vatandaş ve mutlu çıkıyor.
Genelde, genelde ne tercih ediyorlar?
bir elli ve bir seksen boyu ağaçlarımız tercih ediliyor. Bir de iki on.
iki on. Yani yok, kaç paraya çıkıyorlar genelde?
Evet. Ee, dört buçuk beş.
Ortalama dört buçuk.
Ortalama beş. Dört buçuk beş.
Ortalama beş bin lirayla buraya gelir.
Ve güzel oluyor yani.
Yani şöyle söyleyeyim, yüz dolar, yüz elli dolara gelip buradan rahat çıkabilirler.
Evet. Evet.
Yılbaşı şapkalarını da takınca her şey tamam.
Evet arkadaşlar, iki yüz T L ile altı bin T L arasında değişen ağaç fiyatları zevke göre de fiyatlanıyor. Kimine göre bin T L, kimine göre on üç on dört bin T L'ye buradan çıkabiliyorsunuz. Tabii dolarla gelen arkadaşlarımız da yüz dolarla yüz elli dolar arası burada alışverişini yapıp rahatlıkla çıkabilir. İlla on dört bin lira harcayacaksınız diye bir şey yok. Zevkler ve renkler tartışılmaz. Tabii konu para olunca biraz da bütçeyi düşünmek lazım.
O bukete bir alıcı çıkarsa alıcının aklına bir <chuckles> şüphe etmek lazım.
Yusuf
Daha kibarcasını söyleyeyim.
Ee, Yusuf Kahiro otuz yedi milyon T L ile bence bu çiçeği sadece kendine yapmıştır ya da hayal dünyası. Bunu bence kim alır Allah aşkına ya?
Ya Allah, kafası çalışan birisi ama.
Beyaz altınlar varmış, pırlanta varmış. Buyurun sevgili seyirciler, masamızda bizim çiçeklerimiz var. otuz yedi milyon T L değil. Buradan bir tane gül aldım.
E ne oldu?
Ha, aldım işte.
Yani
Bunu böyle bir bukete çeviriyorsunuz bu arada. Bukete çevirdikten sonra buralara beyaz altınlar, pırlantalar ne oluyor? otuz yedi milyon T L Soner. İnsanlar biraz, geçen gün biz bir ceket verdik, şeffaf ceket verdik.
Evet.
E ne kadardı?
o da ne kadardı?
on yedi, on yedi bin, on yedi bin T L.
Öyle bir şey on yedi bin T L'ydi. Şey var ya, çıt çıt ceketler.
Poşet. Poşet.
Ha.
Şimdi bu e, tüm dünyanın sorunu olduğu için söylüyorum. Tüm dünyada gerçekten ekonomik olarak bir sıkıntı var zaten.
Evet.
E, ayrıca başka bir şey daha var. Böyle olur olmaz şeyleri ürettiğimizde doğaya e, şiddetle zarar veriyoruz zaten.
Bir taraftan.
Yani ekolojik böyle de böyle bir şey olduğu için aslında e, tuhaf ama insanın arayışı bitmediğinden ne bileyim garip şeyler ben de okuyorum. Bazen inanmıyorum, şey zannediyorum. Yok ya, bir amaç var bunun arkasında diyorum, hani başka bir şey.
Bayağı.
Çünkü ya ben şimdi şarkı yazan adam olarak nasıl bakacağım zaten? Bu çiçeği e, hangi duyguyla Size verdiğim önemli benim.
Tabii ki.
Evet, evet, evet.
Ben bunun içindeki şey nedir?
Aynen.
Bana ne ondan yani? Hangi duyguyu taşıyor bunu size uzatırken? Ben o tarafına baktığım için.
Ak- aklıma şey geldi, eskiden asolistlere böyle Maxim Gazinosu'nda çiçeklerin içinde böyle yüzük falan gelirmiş.
Evet.
Şimdi Yusuf mudur nedir içine taşı koyarken o aklıma geldi.
Nedendi?
Evet, evet.
Hayır, neden oluyordu o?
<laughs>
Niye konuyordu o yüzük?
Niye konuyordu?
<laughs> Ya, ticaret yani.
Para, para, para
<laughs>
Ticareti. Neyin ticareti?
ticaret ama, ama romantik ticaret çiçeklerle birlikte
Tamam.
Ha, romantik.
gidiyor. <laughs> Çok romantik.
Ya ayrıca şey sonuçta çıkmasın, sayıları zaten azaldı tüm dünyada.
Romantik.
Yani onlar da zaten Mars'a yolculuk yapmak için gemi yaptırıyorlar kendilerine ya da o bileti almak için para ayıracaklar beş sene sonra. Böyle pırlantalar falan değil. Asıl dertleri o olacak, öyle değil mi? Büyük paralar oralar için ayrılacak. Ee, belki bu kadar sayısını bilmedikleri kadar paraları olunca insanlar işte öyle garip ceketi de giymek ister. Bir de
Senin ceketin ne kadar?
Ceketi bir gö- görelim.
Üzerindeki ceket ne kadar?
son derece mütevazi, yani tam miktarını bilmiyorum ama olabilecek en mütevazi oranda bir şey.
Şimdiki ceket gelsin. on yedi bin, on yedi bin euro muydu, dolar mıydı?
Şeffaf ceketimiz.
on yedi bin dolar bu ceket. Hani böyle taşınırken bir şey kırılmasın diye sarıyorsun ya.
Evet.
Evet, evet.
Sonra taşındıktan sonra da stres atmak için çıt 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 patlatıyorsun.
Çıt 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 çıt.
Ya canım muzu da bant yapıştırıp da tablo yapıp satmadı.
altı nokta
Evet, evet.
Yani o yüzden hani bu, bu işte bu bir başka bir bakış açısı herhalde.
iki milyon dolara sattılar.
En azından ya benim kesin çok anlayamayacağım bir şey. Yani başka tarafından baktığım için hayata belki de bunu yapan adam, <laughs> adam da onun üzerine o geldi.
Evet, tamam.
Bence bunu yapan adam o ceketi de giysin.
Çiçeği de
<laughs> Çiçeği de
Ya mesela şimdi
alsın eline.
alsın eline, toplansın.
o cek, e, o ceketi yapan ya
Nereye gitsin?
Bir şey diyeceğim şimdi ama olmaz.
da
Anladım, tamam,
<laughs> Gidin
<laughs>
anladım.
oraya gitsin yani.
muhtemelen o da benim böyle konuştuğumu duyunca şey diyecektir. Bir yerden saçmaladığımı düşünecektir. Ama biz bir şeye bakacağız değil mi? Ortalamada fikrimiz.
Bence Soner, onlar
Evet, evet, evet.
Hayır,
Ortalamada fikrimiz.
saçmalıyor biz.
ortalama ortalamaya bakacağız
Peki sen,
Ha.
zaten.
sen böyle bir şey yapmak istesen, e, sen dediğin için söylüyorum, tırnak içinde saçmalık.
Evet.
Yani bir saçmalık ama böyle çiçekle, ceketle akla bir şey geliyor mu? Bak işte böyle çiçek yapılır, ceket yapılır, ne olur?
Yok, asla gelmiyor. Asla gelmiyor.
Üzerine konuşulur.
<laughs> Geçenlerde e, bir arkadaşıma, çok yakın arkadaşıma dedim ki buna benzer bir şey konuşuluyor da ya zaten beni niye bu kategoriye koyamıyoruz? Çünkü dedim zaten bak kaç yaşına geldim, bu yolu yürüdüm. Yani derdim şarkı yazmak olmuş, sahilde böyle gün batımı seyretmek, gün doğumu seyretmek. Benden o çıkmıyor yani, çıkamıyor.
Çıkamıyor.
Çıksa zaten bu ortada olurdu. Bu ne yapacağım mesela, e, hanları hamamları gizleyecek halim yok değil mi? Yani sahneden de bir sürü videomu, fotoğrafımı görüyorsunuz.
Tabii ki. Belki büyük ikramiye sana çıkacak.
Aa.
Hayır, o ayrı, bu başka bir şey ama hani kendi kararınla yürüdüğün bir yol vardır ya.
Tabii ki.
Mesela öyle uçuk bir şey yapayım ki e, işte çok o anlamda ilgi görsün filan. Yani
altı yüz milyon sana çıktı, ne yaparsın?
Ya büyük ihtimalle, e, hiç de klişe söylemiyorum. Büyük ihtimalle büyük bir kısmını bir hayır kurumuna bağışlarım. Yani muhtemelen de büyük bir kısmı.
Büyük bir kısmını. Ne kadar büyük kısmı?
Valla yarısı bile olabilir. Çünkü yarısı, neden de söylüyorum bunu? Benim çevremde e, elimi uzatmam gereken çok insan var. Yani çok ihtiyaçları olduğundan değil ama hem biz kalabalık aileyiz hem arkadaşlarım var. Hayalleri olan gençler var, görüyorum. E, bu yola yeni çıkan. Onlara da destek olmam gerektiği için.
Kendine ne yapmak istersin?
Kendime artık yani her şey oldu diye kendime bir şey yapmam bu saatten sonra ya.
Bir ceket alır mısın o on yedi? <laughs> on yedi.
Ya bilmiyorum ama bu eğer bunu alıyorsam ben bir gün alabilirim, büyük konuşmuyorum ama <laughs> eğer bir gün alıyorsam gerçekten şunu düşünsünler benimle ilgili. Ya sanıyoruz bu ara kendini çok iyi hissetmiyor. Bir şeyler deniyor.
Tırlattı.
Bak deniyor diyebilirler, olabilir.
Tırla.
İnsan ha. bazen tuhaf, ha, bir, bir, bir uzantı.
Tükenmişlik sendromuna girdi.
Çünkü e, ya yok öyle şeyler olmaz yani. Şu anda daha yapmamız gereken başka şeyler var. Bir kendim için zaten ne yapacağım bu saatten sonra?
Ama bak Soner, şöyle bir şey var.
Evet.
Şu e, ikramiye konuşulduğu zaman geçecek miyiz yer habere?
Yok yok sen söyle.
E, genelde ya da geçelim, üzerine söyleyeyim ben çünkü bekletmeyelim.
Hayır, devam ettirecektik turu. Sen söyle, sonra devam edelim.
Peki. E, genelde böyle bağışlarım, işte yarısını oraya veririm, hayır kurumuna veririm. Hepimiz bunu söylüyoruz.
Hı hı.
Sonrasında o para çıktığında insanın da böyle değişik bir nefsi var ya, işler değişebiliyor.
Şimdi çok iyi.
Değişiyor mu?
Nereye varacağım ama de, insan değişebilir.
Değişiyor değil mi?
Sadece şunu söyleyeceğim. Ben istatistiklere bakarak da düşünen biriyim. Hayatta ne olmuş diye. Büyük ikramiye çıkmış insanların hepsi sonunda iflas etmiş.
İşte o, ha.
Yani
Ha,
Hı.
evet,
hikayeler öyle.
Evet.
hikayeleri öyle. Yani şimdi bunu biliyorsan şunu düşüneceksin. Ben ne yaparsam yapayım. Bir iki kişi de kalmış olabilir. Beni ilgilendirmiyor. Ben zaten o akılda biri değilim. Ben ticaretten anlamam. Ee, yapamadım, başaramadım, aklıma gelmez. Gidip de işte bir şey açayım bilmem ne. En romantiğini seçiyorum. Orada bile şey diyorum, oradan para kazanamazsın ki. Mesela hani var ya kl- klasik, işte giderim bir yerde bir kafe açarım diye. Ben orayı, ama bak orada ne diyorum bak şimdi.
Allah!
Diyor, tamam en fazla on masalı olsun. Menüde fazla bir şey olmasın. <laughs> Hani şundan hani uğraş, uğraşamam diye oradan da para kazanamayacağını muhtemelen.
<laughs> En sakini, en az uğraşılacak. Hmm, ol, ol.
Sonra eşin dostun gelecek, onlardan hesap alamayacaksın.
O yüzden hani bakış açımda bu olmadığından ama bir şeytan gelir yakınıma, olabilir.
Ayıp olur diyeceksin.
Bugün söylediğimi çürüttürebilir.
Şeytanlar çok yakında oluyor değil mi?
Şu oluyor, gelir.
İçimizde çünkü onlar değil
Bir
Tabii.
mi?
arkadaşın gelir, şeytan da girmiştir içine.
Yönlendiriyor bizi.
Bana şey diyebilir, yapma onu bak şu işi yapalım, bunu yaparsak çok iyi olur filan diyebilir. Ben bu konularda asla büyük konuşmam. Öz fikrim bu.
Hı hı.
Bir de öz fikrimi doğrulayan bir yaşam biçimim var. Ya bu saate kadar gelmiş bir yaşam şeklim olduğu için yani paylaşımcı biriyim.
Peki.
Ee, hani ama o kadar altı yüz milyon muydu?
Genelde alt, altı yüz milyon.
altı yüz milyon. Sen bir daha düşün, sen bir daha düşünürken haberlere geçelim.
Onu evet. Geçelim.